Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Serimize devam edeceğiz bugün. Growtopia serimize. Nerede kalmıştık en son? Gitti. Ha, tamam. Geldi tekrar. Bu ağaçlar oldu. Şimdi bu ağaçların hepsini böyle dikeceğiz. Bayağı oldu. Ağaçları diyorum, tohumları işte. Ha, bitti. Ha, bir de on beş tane bundan var. Tamam. Olmasını bekleyelim az bir şey. üç, iki, bir. Tamam, başlıyoruz. Hı, daha olmuyor. Hemen şunları da yapalım. yirmi iki kristalimiz oldu. Daha az bence. Bunları da dikelim hemen. Hiç boş durmayalım. Biz hemen kazımıza devam edelim. Gazımıza devam ediyoruz. İşte dünya kurmak zor yani. Ben size arkadaşlarımın world'lerini göstereceğim. Bu bölüm. Bu bölüm olmazsa diğer bölümde göstereceğim. Ağaçlar havada kaldı. Şunları kazalım, kazalım. Growtopia serisi bayağı uzun olacak. Neredeyse iki bin on altıya kadar bitmeyecek. Yazın çok çekeceğim. Video çok çekeceğim. Ee, ama bu haftalar çekemeyebilirim. Çünkü neden? Niye? Sınavımız var. Sınavlarımız var. Ama kolay. Ama yine de çalışmak gerekiyor.
Hemen ekelim ağaçlarımızı. Bu arada arka planı, yani duvar kağıdını Growtopia yapmayı unuttum. Bu hatamdan dolayı özür diliyorum. Bayağı item'ımız oldu yani bir başlangıç seviyesi için. kırk beş. Ya ben kıyafet almayacağım. Kıyafetsiz olunca ne oluyor? Ya bir işte donun bir de atletin var yani. Ben elli yapıp şey seed pack alacağım. Arkadaşlarım da zaten onu önerdi. Ee, şunu yap lan dedi. Aa, Grow Idea yapmayı unuttum. Bekle bekle. Oo, daha beş dakika olmuş. beş dakikamız var daha. Evet, ben hemen seed pack alayım. Veya loh mu alsam? Loh loh. Yo, onu sonra artık. Evet, bundan alıyorum artık. Aldım. Ne kısmetse. E işte yani. Bilmiyorum ben de ne çıkacak.
Ama kötü gibi gözüküyor. on altı dakika. on altı, yirmi bir, yirmi yedi. Ya o bir saat. O zaman en sondaki daha değerlidir diye düşünüyorum. Çünkü uzun sürenler, ne bileyim, bir atasözü vardı böyle, ucuz pahalı ile ilgili. Neyse, o kadar düşünemeyeceğim. Heh. En az bu var. Şimdi kaç dakika kaldı? yedi dakika. Hemen arkadaşlarımın bir saniye world'larını göstereyim ben. Hemen. Şimdi ilki en beğendiklerimden Doforo. Evet. Bu, bunu gerçekten bu arkadaşımın world'unu çok seviyorum. Çok iyi yapmış bence. Bir tanıtayım böyle. Ya bu kadar item'ı nasıl buldu acaba? Ya daha proları vardır ama yani bizim okulun en pro çocuğu bu yani. Yani en pro çocuklarından bir tanesi. Bu Growtopia'da. Bence iyi yapmış yani. Böyle sanki ahşap bir ev var. World Lock'u da var. Hem de beş tane sanıyorsam. Neyse, bir de şey var. Alp Çiçek So diye bir şey de galiba. Ha evet bu. Evet bu. Ya öbürü daha iyi. Diamond logo var galiba bunun. Ama yani bunun itemları daha yüksek. Neyse. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Serimiz inşallah güzel oluyordur. Ben de bilmiyorum yani. Oynarken sıkılıyor muyum? Sıkılmıyorum çünkü daha yeni başladık yani, öyle bir stres. Neyse arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın kanalıma.